Herkese merhabalar, ben Şehmus Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Önceki derslerimizden birinde ekran koruyucularının öneminden bahsedip ekran koruyucu ayarlarını nasıl yapabileceğimizi göstermiştik. Windows işletim sisteminin bize sunduğu ekran koruyucularının yanında internetten indirebileceğimiz ekran koruyucularını da nasıl kullanabileceğimizi görmüştük. Lakin internetten indirmiş olduğumuz fliqlo ekran koruyucu çalışmamaya başladı. Sebebi ise zaaflarından dolayı kaldırılması gereken Flash Player'ın gelişiminin durdurulması, daha doğrusu bütün bilgisayarlardan kaldırılması. Fliqlo ekran koruyucu uygulaması da Flash Player ile çalıştığından dolayı artık hata vermeye başladı. Bu dersimizde bu sorunu nasıl çözebileceğimizi göreceksiniz. Daha önce fliqlo ekran koruyucusunu bilgisayarınıza kurmadıysanız herhangi bir işlem yapmadan indirip kurmanız yeterli olacaktır. Lakin daha önce bilgisayarınıza kurmuşsanız programı bilgisayarınızdan tamamen silmiş olmanız gerekiyor. Hemen işlemlerimize başlayalım. Hemen nasıl bir hata ile karşılaştığımızı görmek için ekran koruyucu ayarlarına giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir hata veriyor. Hemen değiştirmeye çalışalım, tekrardan açmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi uygulamamız çalışmıyor arkadaşlar. Hemen kapatalım burayı. Kendi sitesine giriş yapmak için fliqlo yazıyorum. Daha sonra çıkan seçeneklerden ilkine, yani kendi sitesine giriş yapıyorum. Karşımıza çıkan resmin herhangi bir yerine tıklıyoruz ve siteye giriş yapmış olduk. Gördüğünüz gibi yeni eklenmiş bir uyarı mevcut. Burada programın neden çalışmadığına dair ve çalışması için ne yapmamız gerektiğini kısaca özetliyor arkadaşlar. Ayrıca Şubat ayında 1.5 sürümünün çıkacağına dair bir bilgi mevcut arkadaşlar. Burada çoklu monitör uyumluluğu, ayarlar penceresi, fareyi hareket ettirme, tıklama çıkışı geri yüklenecek diye özellikler de gelecek diye umuyoruz arkadaşlar. Tekrardan siteyi açıp buradan yayınlanmış olan yeni sürümü indiriyoruz. Daha sonra yapmamız gereken işlemleri bir bir uygulamaya başlayalım. Başlat menüsüne gelip buraya denetim masası yazıyoruz. Daha sonra seçeneklerden program kaldır seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra fliqlo uygulamasını bulup işaretleyip daha sonra kaldır butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Çıkan seçeneğe evet diyoruz. Ve daha sonra tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi programımız kaldırılmış oldu. Daha sonra kontrol etmek için sağ tıklayıp kişiselleştir diyoruz. Kilit ekranı, daha sonra ekran koruyucu ayarlarına giriş yaptığımızda tekrardan Fliqlo'nun orada göründüğünü görüyoruz arkadaşlar. Hemen bilgisayarımıza girip buradan C diskine giriyoruz. Daha sonra program dosyaları 86x'e giriş yapalım. Buradan F tuşuna bastığımızda fliqlo adında bir dosyanın olmadığını görüyoruz. Geri çıkıp program files'e girelim. Oradan da yine fliqlo adında bir dosya arıyoruz. Burada da yok arkadaşlar. Daha sonra Windows klasörüne girip buradan Sistem 32 klasörünü arıyoruz. Evet, giriş yaptıktan sonra buradan F tuşuna bastığınızda böyle bakalım fliqlo adında bir dosya var mı? Şöyle aşağı doğru geldiğimizde fliqlo adında bir dosyanın olduğunu görüyoruz. Ve buradaki dosyayı sağ tıklayıp sil diyoruz.
Daha sonra geri çıkıp buradan tekrardan Windows klasörünün içinde bu sefer de farklı bir dosyayı, yani sys WoW 64 dosyasının içine bakıyoruz. Buradan da yine F tuşuna basıp fliqlo adında bir dosyanın olup olmadığını kontrol ediyoruz. Burada fliqlo dosyası varsa tekrardan siliyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim bilgisayarımda mevcut değil. Dolayısıyla buradan da çıkış yapıyoruz. Daha sonra masa üstüne sağ tıklayıp kişiselleştir diyoruz. Çıkan seçeneklerden kilit ekranı, daha sonra ekran koruyucu ayarlarına giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada fliqlo adında bir seçenek yok arkadaşlar. Yani tamamen kaldırıldığını görüyoruz. İndirmiş olduğumuz klasöre çift tıklayıp buradan fliqlo exe dosyasını masa üstüne sürüklüyoruz arkadaşlar. Masa üstüne sürüklemiş olduğumuz dosyaya sağ tıklayıp aç diyoruz. Daha sonra çıkan seçeneklerden çalıştır seçeneğine tıklıyoruz. Buradan ileri diyoruz. Programın nereye kaydedileceğini seçip ileri diyoruz. Daha sonra ileri ve kurun diyoruz. Daha sonra bitti diyoruz ve otomatik olarak ekran koruyucu ayarları açılmış oldu. Buradan ön izlemesine baktığımızda gördüğünüz gibi tekrardan dijital saatin göründüğünü, çalıştığını görüyoruz. Daha sonra herhangi bir tuşa tıklayarak çıkış yapabiliriz. Tekrardan ön izlemesine bakıp buradan ayarlar butonunun olduğunu görüyoruz. Buradan tekrardan Türkiye saati olarak ayarlayabiliyoruz. Yani 24 saat olarak geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda boyutunu ayarlayabiliyoruz. Parlaklığını ayarlayabilmek de mümkün arkadaşlar. Bir de saatin arka tarafındaki arka planı aktif veya pasif hale getirebiliyoruz. Tekrardan bir tuşa basarak ekran koruyucu ayarlarına geri dönüyorum. Buradan bekleme süresini 1 dakika olarak ayarlayıp uygula tamam diyorum arkadaşlar. Ve 1 dakika bekleyeceğim arkadaşlar. 1 dakika bekledikten sonra bakalım uygulamamız çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber görelim arkadaşlar. Şöyle videoyu biraz öne alalım. Evet, gördüğünüz gibi, daha doğrusu burada görmeyebilirsiniz. Çünkü ekran kilitleneceğinden dolayı bu bölümü göstermeyebilir. Lakin şu an bende görünüyor arkadaşlar. Böylece programımız, uygulamamız sorunsuz bir şekilde çalışmaya başladı arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.